Selamlar dostlar. Bu videoda mid brand oynuyorum. Arkadaşlar mid brand gerçekten güçlü oluyor. Bir tane çocuk karşımda denedi. Ben de onu ondan gördüm. Birkaç defa oynadım. Kanalda da bir tane videosu var mıydı hatırlamıyorum ama gayet güçlü. O yüzden tekrar oynuyorum. Şimdi farm yapalım. Tak şunu al bir. Güzel. Adam size yaklaştığı zaman geri çıkacaksınız. Skill'leriniz geldiği zaman yaklaşıp vuracaksınız. Onu almadı, kötü oldu. Onu alsaydı iyiydi. Böyle dürtebilirsiniz. Şimdi oraya yaklaşacak. Tax aldı onu. Güzel. E'yi açıyorum. Daha çok yakabilmek için. Farmını almaya gelecektir. W yemedi ama E'yi yedi. Güzel hasar. Sürekli dürtmemiz lazım. Zaten bir seviye sonra dürt, dürtmeyle beraber canı az olduğu için kesersiniz. Kaçamıyor maalesef hiçbir şekilde. Üzerinize doğrusu gelirse E atarsınız. Arkaya zaten kaçamaz. Büyük farm isteyecektir. Büyük farm almak istediği zaman güzel bir hasar onu bekliyor olacak burada. Aa, büyük farm aldım. Oh. Oo, hareketlere bak hele. Tamam, güzel hasar. Hop. Ah be, onu nereye attık ya? Adam atsaydık onu iyiydi ha. Güzel. Devam böyle. Abicim böyle bir saçmalık yok ya. Script gibi kalkan açtı adam kafamıza. Script gibi ya. Başka hiçbir şey değil. Potu kalmadı. on yedi farmımız var. yirmi iki farm var. Nasıl oldu o iş? Tamam, onu kaybettirdik. Vur abi şuna. Kestik. Güzel. Harika. O da bana tutuştur attı ama hiçbir önemi yok. Nerede oğlum? Bana flash attı adam. Shaco da gelmiş. Ne iş lan bu? O ne oğlum? yirmi kişi gelmişler mi? Hayırdır? Dostlar bu adamlar double jungle falan bir şeyler diyorlar. İnşallah öyle bir şey yoktur. Ah be. O kadar oynak ki ibne yakalayamıyoruz mu yani? Adam yakalanmıyor. Kıvrak ibne ya.
Yasuo nerede oğlum? Buradan yukarı nereye gitti o? Yasuo bir yere gitti ama nereye gitti hiçbir fikrim yok. Aha geliyor. Ah be. Bu kim lan? Şimdi.
Askeri teknoloji mi? Harika.
Bu ne oğlum böyle ya?
Değişim rüzgarı.
Minyonlardan çok hasar yedi. Yemeye devam ediyor.
Duygularından güç al.
Ona nasıl sekmedi lan o? Bir de benden erken altı level oldu. Sanki onu hiç kesmemişiz gibi. O da ayrı bir saçmalık. Taks vuralım son yürüyüşle. Şimdi
Evren kaos istiyor.
çocuk paso üstümüze oynuyor. Onu da yedi. Güzel. Şunu da alırsa güzel hasar yiyecektir. yedi. Tamam. Güzel. Şimdi Yasuo'ya bir şey yapıp kesmemiz lazım. Ulti multi atmamız lazım çocuğa.
Ben fırtınayım.
Tamam. W'sünü attı. Şunu al.
Sen büyüyor.
Güzel. Fevkalade bir şey. Onu da aldı. Ama canı çok abi. Canı hiç gitmiyor ki adam. O kadar hasar atıyoruz. Canı gitmiyor. Benimle aynı canı var. Canı hiç gitmiyor bu çocuğun ya.
Ateşin hırsı.
Abi ultiyi nasıl öyle bir anda kesiyor şak diye. Bu anlamıyorum ki şu işten ya. Base atmamış. Neyse biz base atalım da item alalım. Belki itemle keseriz onu. Adamın aldığı şeye bak. Ben de diyorum niye canı gitmiyor. Tekrardan mid'e geldik. İtemi bitiremedik. İtemi bitirmeye bin lira daha lazım. Şöyle ufak ufak son vuruşu yapalım. Lane'i freezeleyelim biraz. Yasuo çakalın farmları ölsün de.
Büyük farmı kaybetse benim için çok iyi olur ya. Büyük farmı ölmeyecek gibi duruyor. Adam Merkür bot bitmiş ya.
Duygularından güç al. Ateşin hırsı.
Vuruyoruz. Devam ediyoruz vurmaya. Abi. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Ben anlamıyorum şu işten bir şey. Sağlam damage yemiş olması lazım. Hem E'yi oturttuk hem de W vurduk ona. Benim daha çok canım gidiyor abi adama vurdukça. Bu saçmalık ya. Yasuo tank Yasuo. Şimdi düşse Merkür falan şey alıyor. Büyü neydi o ya? Yeşil bir item var ya. Aha öldük.
Değişim. Oraya geton.
Ya arkadaş. Adamlar salmıyor muydu ya? Ya Allah'ım meselli ya. Böyle bir şey olamaz abi. Çok tilt oldum şu anda ya.
Evren kaos.
Evet. Bu Yasuo'yu kesmemiz lazım ya.
Değişim rüzgarı.
Bana da o kadar gank gelseydiler ben de Yasuo'yu üç beş defa keserdim abi yani. Dünyanın gankini yedim. Yine de yırtamadım. Ha buraya bak abi ya. Yol geçen anıdır sanki mid. Gelen giden midde. Mid'e bir bizim ormancı gelmedi. Başka herkes geldi.
Ateşin hırsı.
Şimdi sıçtın oğlum. Şimdi sıçtın. Güle güle. Ya çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncü sıçrayamaz. Bu kim lan?
Hesaplaşma zamanı.
Kesebileceğini mi sanıyorsun oğlum? Bir de kara satın aldım bedavadan. Oh. Ne çıkmış oğlum bu ya? Şu mide bakar mısınız arkadaşlar? Mide gelmeyen adam yok. Herkes midde.
Dostlar şu Yasuo'nun itemlere baksana abi. Bunu almış, yetmemiş, gitmiş, bunu çıkmış. Adam tank kasıyor, tank. Şu an tank kasıyor. Bir tane A P var oyunda, o da benim. Bir A P var oyunda, o da benim. Aldığı itemlere bak. Ya takımın işine yarar, benim umurumda değil. Yasuo o şekilde kendini şey yapıyor, geri düşürttürüyor. Çok saçma bir şey. Oo. Ben kule altına bir süre giremem. Ha burada Yasuo var. O Yasuo'ya bir şey yapamam, ölür. Şunu al bir. Almadın. Niye almadın? Ayıp ediyorsun. Şunu al. Ah be he. Kuleyi biraz şey yaparsak. Tamam, kuleyi aldı adamlar. Beyin kaçtı mı? Ne yaptı? Burayı bir ittireyim. Kule altına biraz girelim abi. Kule altına biraz vuralım. Buraya otuz kere vursak kuleyi keseriz.
Ok yaydan çık.
O da hemen ulti açıyor. E ne olacak o ulti? E yani o ulti ne olacak? Bana onu açıklar mısın?
Evren kaos istiyor.
Bu ne oğlum?
Ateşin hırsı.
Sürekli midde üç v birim. Sürekli üç v birim. Sürekli. Evet, ona bir tane oturttum. Hasadımızı aldık. O ölür. Ölür oldu. Öldü öldü. Tamam. Güzel. O şifa gereksiz bir şifa. Kim bastı onu? M F.
Hesaplaşma zamanı.
Oğlum o ne yaptı lan? Zaten öleceksin de o adamı kesmesen iyiydi ya. Ya abi şansa bak lavuktaki Allah aşkına ya. Oo.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Öldük, öldük, öldük. Aha öldürdüler bizi. Bir saniye kardeşim, bir saniye. Kovalamayın beni köpek, azılı köpek gibi. Bir saniye, bir dakika. Ya vay ananınki ya. Adam çarp atıyor kafamıza abi. Oo. Ne aptal bir çocuksun ya. Öküz gibi gidip kopya vuruyor ya. Ben doğrusuna vurduğum halde. Adam taret attığını gördüğü halde gidip kopya. Abi yani beyin işi bu. Şimdi bir insanda beyin olmadığı sürece bu oyunu oynayamaz. Sürekli bildirim geliyor telefona. Ben telefonu kıracağım şimdi bak, az kaldı. Çok az kaldı. Ucunda duruyor. Telefon ucunda duruyor. Ejderden asistimizi de aldık. Güzel. Şimdi birilerinin tuzağa çekip böyle toplu bir ulti atmamız lazım ki. O bana ölür. Ara ölmedi lan. Taks, onu ben çaldım. Çok güzel. O da benim kilimi çalmıştı. Ödeştik. Çalmak denmez. Ama yapacak bir şey yok. Açalım şu kuleleri. Abi şu bunu itemler şaka mı abi? Çıktı itemlere bak. Adam direkt kene gibi yapıştı ya lan bana. O nasıl bir şey? İki tane şeyde çarpmadan öyle gitti. Abi kule altı zor ya. Hemen kaçalım buradan. <laughs> Aa bu çocuk ya, bu lavuk gelmiş, dur. Hoppa.
Tamam, ben troll kralıyım.
<laughs> Onu yetişemez. Slow attım ona. Riley var. <laughs> Ya çok kötürüm bu çocuklar. Vallahi kötürümler ya. Warwick çıldırdı. <laughs> Ben kafir ilan etti. Ban yiyeceğim. <laughs> Warwick gerçekten çıldırdı. Warwick oyun başı şey yazıyordu. Ulan iki tane jungle var. Hakikaten güzel meta. Öyle iki tane gank atıp adam düşürdüler ya. Sanıyor ki oyunu komple alacak. Ya çok komik bir çocuk bu ya. Vallahi billahi. Neyse midi ittirdik. Şu Vayne çakkalıyla bir takılayım orada bakayım ne var ne yok. Aha. Flash attı yere bak. <laughs> Adam mı kafasına flash atıyor. Adam sağ tık yapmış base'e yürüyor oradan, anladın mı? Niye kulenin altından yürümezsin de oradan yürürsün ki? Yani bu da ayrı bir beyinsizlik aslında, biliyor musun? Oğlum kule bana niye vurdu? Vay ananı düşmanlarını. Kulenin altında minyon varken kule bana vurdu ya lan. Adama bayağı bir slow verdim. Şuna da vereyim slow'u. Güzel bir stun attım ona. Ultiye öldü. Neyse o adamı kovalayamam ben. Şurayı ittirmemiz lazım. Şaks. Ş Aa flash attı kafamıza ya. Bak o kötü oldu. Şansı vardı. Oğlum iki kişi dört tane adamı kestik orada. Yok lan Shaco'yu biz kesmedik ya. Üç kişi kestik biz.
Kulesi düştü adamların. Düşer o şimdi. O büyük minyonların da gücü yüksek ha. Oo, oyun bitti. Oyunu minyonlar bitirecek. Gelen wave'e baksana. beş on tane küçük minyon gelmiş oradan. Şuradan da üç tane daha geldi. Bir tane de büyük kamyon geldi. Giderek bir tane hexe ejderi alalım da bir işe yarasın. Ya. Hepsi öldü. Gidip teker teker öldüler. Leona da ölecek orada. Teker teker öldüler. Warwick ne yapıyor burada? Warwick kardeş. Burada bait atıyormuşum gibi yapalım. Onu anlamaz. Oğlum adam gitti aşağıya kule kesiyor lan. Bu farmlar niye böyle birer birer enteresan böyle salak salak geziyorlar? Abi W atacaktım. Oha! Ya Vayne gelir dedim de gelmedi ya. Oğlum siz de bir geliyorsunuz bir gidiyorsunuz. Hayırdır lan, geliyorsanız gelin, gidiyorsanız gidin. Warwick bayağı bir can çekiyor ama. Warwick güzel can çekiyor, güzel. Oğlum canım full, niye alıyorsun ki onu yani? Of of. Vay orospu, güzel baitledi. Güzel bait, çok güzel baitledi. Adam Vayne şeyleri kuleye getirmiş. İki tane şey çekmiş oradan. Büyük farm çekmiş, kuleye getirmiş.
Kanı bozuk nokta.
Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.